Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıkta ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi Fiat Topolino'yu incelemeye Fiat Poyraz Otomotiv'e geldik. Sizleri hiç bekletmeden haydi gelin bakalım Fiat Topolino aracımızın incelemesine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni Fiat Topolino. Etrafında güzelce bir dolaşmak istiyorum aracın. Oldukça şık tasarıma sahip. Rakibi olan Ami'den benim gözümde şu anda biraz daha böyle tospik tospa <laughs> güzel bir tasarıma sahip olan bir araç. Dış görünüş olarak ilk öncelikle bu aracın biraz daha geçmişinden bahsetmek istiyorum. Bundan 6 ay önce yurt dışında satışa çıktı bu araç. Yurt dışında satış başlandı. Yaklaşık bir senedir de sosyal medyada oldukça fazla bu aracın, hatta Opel'in, bu tarz araçların yani ortak üretimde olduğu fotoğraflar dolaşıyordu. Üretileceği, satılacağı. Bu aracımızda da Türkiye'de şu anda tanıtılmaya başlandı. İnternet sitesinde baktığınızda herhangi bir detaylı bilgi yok. Sadece yakında gelecek şeklinde görüyorsunuz bu aracımızı. Bayilerde, showroom'da olacak şekilde yavaş yavaş gelmek üzere Fiat Topolino. Aracımızın rengi oldukça güzel renk seçeneğiyle şu anda sunulmakta. Fiyat olarak belli değil. Şu anda showroom'lara tanıtım amacıyla gelmiş araçlardan biri. Satış fiyatını da eğer ilerleyen zamanlarda bu videoyu izliyorsanız açıklamalar kısmında hem tarihi hem de fiyatını belirteceğim sizlere. Aracımız Citroen Ami ile ortak üretilen bir araçtan biri. Hem dış görünüşü olarak benzemekte hem de iç görünüş olarak oldukça fazla benzemekte. Ortak yönleri mevcut. Fiat Topolino'nun Citroen Ami'ye göre artı yönleri de mevcut bu araçta. Eksi yönler de mevcut tabii ki. Dış tarafta şöyle incelemeye başladığımızda ilk olarak anahtarlarından bahsettiğimizde 4 adet anahtar sizlere veriliyor. İkisi yedek, ikisi de asıl anahtar olacak şekilde tamamıyla mekanik. Bu gördüğünüz anahtarlarımız. İç kısımda kontak anahtarları, bu gördüğünüz anahtarlar ise kapıları kilitleyip açabileceğiniz anahtarlar. Şöyle kilitleyip açabiliyorsunuz. Kilitlediğimizde görebileceğiniz üzere kapılarımız açılmıyor ama kilidi açtığımızda ise kapılarımız bu şekilde açılıyor. Bu aracımızda incelemeye başladığımızda ilk olarak aydınlatma stilimiz LED aydınlatmalar ve LED sinyallerimiz bu aracımızda gelmekte. Ön taraf. Ön tarafta herhangi bir havalandırma çıkışı vesaire yok, zaten elektrikli bir model olduğu için pek hava akışına ihtiyacı olmuyor. Bizim zaten 45 kilometre kadar bir hızımız var. Ne kadar hava alabilir? Orası da tartışılacak bir konu. Güzel tasarımlar yapılmış. Böyle gunmetal renginde far kaşımız gelmiş. Tampon ek kısmında Topolino yazımız mevcut. Üst tarafta da yeni Fiat amblemimiz mevcut. Aracın dış kısmındaki kaportası Citroen Ami ile aynı bir şekilde gelmiş. Hani aynı malzemeye sahip. Kalınlığı, inceliği, ses tonu vesaire aynı. Alt kısma doğru indiğimde LED farlarımız, gündüz halde açtım farları ve oldukça da güzel bir performansa sahip olduğunu gördüm. Aydınlatma konusunda gayet güzel. Bir adet burada bir cam sileceğimizi görebiliyorum. Tek cam sileceği yeterli oluyor. Ön tasarımı böyle biraz daha bombeli bir tasarıma sahip. Oval bir tasarım genel itibariyle zaten. Elektriği andıracak bir jant kapağına benziyor. Lastik ebatlarımız ise 155 65 R14 şeklinde gelmiş. Davlumbazlarımızı görebiliyorum ön tarafta. Arka kısımda plastik davlumbazlarımız var. Direkt olarak motorumuzu, hatta ön panelimize kadar her şeyini görebiliyorum. İç kısmında orası açık verilmiş. Bu tarafa davlumbaz yapılmamış. Davlumbaz tamamıyla bu tarafta yer verilmiş. Arka kısma doğru geçtiğimde aslında tekerlekler bu ileri yöne doğru döndüğü için davlumbazlarımız bu kısımda verilmiş sadece. Ama zamanla yoğun ıslak zeminlerde buralara da geliyor. Fakat burada tamamlayıcı bir davlumbaz sistemimiz görünmüyor. Biraz daha böyle yarı davlumbaz şeklinde verilmiş. Arka panelimizi görebiliyorum buradan. Aynı Citroen Ami'de olduğu gibi buradan sağa doğru açılıyor. Oradan da aynı şekilde sağa doğru açılıyor ama ters bir şekilde kapılarımız açılıyor. Sesleri de duyabildiğiniz üzere bu şekilde. Orada bir ufak böyle reflektörlerimiz verilmiş. Gece için çok güzel, şöyle karşıdan gelen aracın kapısının açık olduğunu görebilmesi amacıyla güzel bir tasarım yapılmış. Burada çok ufak olacak üzere şöyle bir aynamız verilmiş. Bu aynamız da gayet şık ve güzel durmuş. Camlarımız yarı açılır sistemde gelmekte. Citroen Ami'de bulunduğu gibi aynı mandalı sistemde gelmiş. Araç zaten uygun fiyatlı ulaşım aracı olarak geçtiğinden dolayı çoğunlukla mekanik detaylar var bu aracımızda. Öyle elektronik detaylarımız mevcut değil bildiğiniz üzere. Burada üst kısımlar tamamıyla plastik bir şekilde gelmiş. Sunroof niteliğinde bir cam tavan. Açılır kapanır değil. İçeriği ferahlatan bir özelliği olmuş. Tamamıyla üst kısım böyle siyah bir plastikle donatılmış. Etrafı da cam kaplı. Bu aracımızda arkada, yanda, önde her tarafta cam var. Bu da aracın iç kısmında geniş bir ortam bize sunuyor. O da çok güzel detaylardan biri. Aynı zamanda buradan da şöyle prizden aracımızı şarj edebiliyorsunuz. Çıkartıp sistemi de mevcut. Araya alıyorsunuz kabloyu, aracı kapatıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Bu şekilde bir sistemi var. 4 saatte full şarj oluyor. 75 kilometrede bir menzili mevcut. Aracın sağ kısmından bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Şık ve güzel bir tasarıma sahip. Herkesin çok merak ettiği arka tasarıma doğru geçelim. Arka tasarıma geldiğimizde ise burada çok güzel bir stop tasarımı bizi karşılıyor. Direkt olarak stopa odaklanıyorum çünkü stop tasarımlarını çok beğendim. Gayet güzel ve şık bir stop tasarımı verilmiş. Citroen Ami'de olduğu gibi değil. Çok çok güzel bu arada, bunu yakından gören biri olarak söylüyorum. LED bir stop tasarımına sahip. LED şerit ve LED sinyal şeklinde de arka kısımda verilmiş. Tamponun alt kısmında burada reflektörlerimiz verilmiş ve gam metal renginde ön tarafta bulunduğu gibi arka kısımda da burada difüzör kısmında şerit şeklinde bir yer verilmiş ve aynı zamanda burada Topolino şeklinde bir yazımız ve burada da bir plaka aydınlatma kısmımız mevcut ve beyaz şekilde gelmiş. Arka kısımda burada bavul şeklinde maksimum 15 kilogram taşıyabileceğiniz taşıma alanı verilmiş. Bisiklet taşıyan oluyor, çantasını koyan oluyor. Sabitlediğinizde çanta için, bavul için pek fazla ideal bir saklama alanı değil diyebilirim. Çünkü dış kısmında zarar görebilir burada.
Herhangi bir koruması mevcut değil çünkü. Yeni Fiat logomuzu da görebiliyorum. Bu arada Fiat logomuzun direkt olarak böyle içe gömüldüğünü fark etmekteyim. Bunun da detayını belirtmek istiyorum. Arka kısımda camımızı görebiliyoruz. Bu camı aynı zamanda içeride dikiz aynası aldığınızda dikiz aynasıyla beraber arka kısımdaki araçları görebiliyorsunuz. Dikiz aynasından arka tasarımında gayet şık, ben çok beğendim. Hani kişisel yorumum olarak yapacaksam bence gayet güzel bir araç olmuş. Citroen Ami'ye göre biraz daha böyle küçük bir tasarıma sahip. Bu küçük tasarımı bu aracı şık yapmış. Arka tasarımdan da bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Sol tarafına geldiğimizde ise burada bir İtalyan bayrağın renklerini görebiliyorum. Bir camlarımız mevcut. Tek sıkıntısı bu camların, ben de bu konuyu hiç sevmiyorum, dış taraftan bir kişi müdahale edebiliyor olması. Yani camınız açıkken bir kişi gelip böyle camınızı kapatabilir düzeyde olduğu için çok çok kötü bir detay. Aslında normal otomobillerde ise onlarda direkt olarak cam açıksa ellerini koyabiliyorlar. Öyle bir engel olabiliyor ama burada ise direkt camı kapatabiliyorlar. <laughs> Kötü bir detay olmuş. Keşke mekanizma biraz daha böyle sabit olsaydı ve sürücü odaklı olsaydı daha güzel olabilirdi. Fitillerimiz mevcut. Fitillerimize herhangi bir su girmez içeri. Aracın geneli itibariyle bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Dış tasarımından Citroen Ami'ye rakip olarak farklı tasarıma sahip. Haydi gelin bakalım iç kısma doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Topolino'muzun iç kısmına geldiğimizde iç detaylarında bir fileli tasarımlar bizi karşılıyor. Kapıyı çekme kolumuz bir ip şeklinde verilmiş. Örnek veriyorum, bir eşyanızı koyduğunuzda düşmez. Pek fazla sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii plastik olsaydı daha şık olabilirdi. Kaportamızla plastik arasında böyle bir ses yalıtım süngeri gibi gayet güzel. Tamamıyla iç kısmı plastik. Her tarafında olduğu gibi kapı iç tasarımında tamamıyla plastik şekilde yer verilmiş. Haydi gelin bakalım iç tasarıma doğru geçelim. İç tasarımına geldiğimizde tamamıyla geniş bir tasarım bizi karşılıyor. İlk olarak hatta bu detaya değinmek istiyorum. Çünkü sizler de ekran başında merak ediyorsunuzdur bu nasıl bir detay diye. Bu kısmı açabiliyoruz. Arkadaşlar şöyle çıt çıtlı bir sistem mevcut. Bu kapağı açtığımızda burada güzel bir şöyle saklama alanı bizleri karşılıyor. Burada bir Topolino yazımız. Fiyattan da şöyle görebileceğiniz PSA grubunun detaylarını, telefonunuzu asabileceğiniz bir aparat verilmiş. Yeni sahibi güzel günlerle kullanması dileğiyle tamamıyla çıkabiliyor aynı zamanda ve bunu hani çıkartıp farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Çıkartıp temizleyebilirsiniz. Ön göğüslük kısmında bize saklama alanı verilmiş. Renklerde araçla güzel bir uyum sağlamış. Klima havalandırma kısımlarını görebiliyorum. Aynı zamanda da burada bir Bluetooth ses bombasını koyabileceğiniz bir yer verilmiş. Bu aracımızda herhangi bir ses sistemi mevcut değil. Günümüz itibariyle araçta ses sistemine ihtiyacınız pek fazla olmuyor. Çünkü dışarı çıktığınızda sürüş esnasında dışarıdaki insanlar sizlere bakıyor. Onlarla sohbet ediyorsunuz. Aa, araç çok güzelmiş, nedir şudur derken zaten seyahatiniz bitiyor. Böyle güzel bir detayı var. Bu 3-5 sene aslında ilerleyebilir. Sonrasında ses sistemi gelmeli. Seyahat esnasında ses sistemi ihtiyacınız olacak. Çoğu kişi bunu telefon üzerinden de aslında çözebiliyor, bir ses bombası koyabilecek şekilde. Zaten bu aracın amacı kısa mesafeler, kısa gitgeller yapmak, markete gitmek, bakkala gitmek şeklinde olduğu için fazla sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kokpit tasarımına geldiğimizde sol kısımdan başlamak istiyorum. Burada kapıyı açabileceğiniz bir çekme kolumuz var.
Kapıyı da çekerek kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda Topolino yazılı Citroen Ami ile aynı göstergemiz verilmiş. Sadece renk beyaz şekilde gelmiş. Gayet şık bir içeride kısım bizleri karşılamış. Direksiyonumuza geçtiğimizde ise tamamıyla plastik bir direksiyonumuz. Yeni Fiat logomuzu burada görebiliyoruz. Logomuz da bu arada böyle plastik şekilde gelmiş. Herhangi bir burada kornamız mevcut değil. Kornamız sol kısımda burada taksi abimizde olduğu gibi basabileceğiniz bir sinyal konumunda kornamız mevcut. Devam ettiğimizde ise anahtarımızı takıp sizlere göstergeyi göstermek istiyorum. Aracı yarım kontak yaptığımızda bisiklet göstergesi şeklinde göstergelerimiz verilmiş. Henüz aracımız daha 13 kilometrede ve 21 kilometre daha gidebilirim diyor içerisindeki şarj ile. 75 kilometre bir menzilimiz. Işıklarımız, arka stoplar hem de ön farlar kapatılmıyor. Benim düşüncem ile güvenlik nedeniyle diye düşünmekteyim. Çünkü küçük araç olduğu için dikkat çekmesi gerekiyor. Diğer otomobiller tarafından görünmesi için hem gece hem sabah sürüşlerde diğer otomobiller tarafından dikkat çektiğinde en azından kazaları önleyebilir. Ön göstergemizde de burada bir Topolino yazımız. Burada kontağımızı kapattığımızda ise şöyle zaten direkt olarak aydınlatmamız sönüyor. Sağ kısma doğru geldiğimizde vites seçeneği Citroen Ami'de sol taraftaydı. Bu aracımız da sağ tarafta orta kısımda gelmiş. Kötü bir detaydı sol kısımda olması. Çünkü böyle bakmanız gerekiyordu ve vitesi değiştiremiyordunuz. Çünkü yoldan kopuyordunuz. Durduğunuz yerde örnek veriyorum vitesi çevirirken herhangi bir yere çarpabilirdiniz. O tarz kötü bir detayı mevcuttu. Fakat 2024 yeni Ami'lerde de bu kısımda gelmekte vites seçenekleri. Bu aracımızda da burada yer verilmiş. R, N ve D olacak şekilde 3 adet vites seçeneğimiz mevcut. İleri, geri ve boş vites şeklinde. Boş viteste de bıraktığınızda 45 km hızı geçiyor ve 50, 60 hatta yokuşa göre 70'e kadar çıkabilecek bir hızı bu aracımızda görebiliyorsunuz. Burada bir Type-C girişimiz, yeni nesil şarj sistemini ve aynı zamanda fan ayarlarını yapabileceğimiz tuşumuz var. Dörtlü tuşumuz var. Klimamızı açıp kapatabileceğimiz kısımlar var. Bu arada dörtlü tuş anahtar takılı değilken de çalışıyor. Bu da güzel bir detay çünkü anahtarı çıkardığınızda aracı bir yere bıraktığınızda, park ettiğinizde sıkıntılı bir yerse hemen gidip gelebileceğiniz bir yer ise burada dört tuşunu yaktığınızda diğer araçları uyarabiliyorsunuz. Bu kısımda da az önce gördüğünüz aparat ile telefonunuzu sabitleyebileceğiniz bir kısım verilmiş. Burada da poşetinizi asma, çantanızı asma şekli bir aparat verilmiş. Buraya astığınızda yukarı kısımda sabit durabiliyor. Alt kısmında da valiz kısmını görebiliyorum. Standart valizler sığabilir ama büyük valizler sığmayabilir. Ve burada paspaslarımızı görebiliyorum. Plastik kauçuk şeklinde verilmiş. Paspaslarımız sağ kısımdaki sabit değil ama sürücü kısmındaki paspasımız sabit şekilde gelmiş. Ön burada kokpit tasarımından bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Tavan kısmına geldiğimizde ise burada zaten direkt olarak aracın içinde profilleri görebiliyoruz. Hatta kaynatma yerlerini dahi iskeletini ve cam tavanımız üst kısımda. Burada koltuklarımıza geldiğimizde ise bu koltuklarımız beyaz renkte gelmiş. Gayet güzel ve şık koltuklar. Dikişlerimiz de aracın renginde detaylarla gelmiş. Burada bir el frenimiz mekanik bir şekilde ve iki adet burada hem yolcu hem de sürücü olacak şekilde emniyet kemerlerimiz mevcut. Ön koltuğumuz ileri geri gidebiliyor. Yolcu kısmındaki koltuğumuz ise sabit şekilde yer verilmiş.
Arka kısımda burada cam silecek suyunu doldurabileceğiniz ve aynı zamanda birkaç akü vesaire onları burada erişebileceğiniz kısımlar. Genel itibariyle detaylarımız da bu şekildeydi. Merak ettiğiniz farklı herhangi bir konu var ise bizlere yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup da like atmayı unutmayın. Aracımızın iç kısmından bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Güzel ve geniş bir tasarıma sahip. Kısa yolculuklarınız için gayet ideal. Markete gitmek için gayet ideal. 75 kilometreye varan bir menzil ile hem de düşük maliyetle güzel seyahatler yapabilirsiniz. Haydi gelin bakalım bitirişe doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Fiat Topolino'muzdan bu şekildeydi. Tüm detaylarına elimden geldiğince bahsetmeye çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bizleri Instagram'dan takip ederek anlık olarak detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Fiyatlar güncellendiğinde de Instagram'da belirtiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.